Evet sevgili dostlar, şu anda ARTAN Elektrik hemen önündeyiz. Tabii ki yeni hizmete açılan Tuzluca'mıza gerçekten tecrübesiyle güzel hizmetler sunacak olan değerli kardeşimin iş yerini tanıtmak için geldik. Kendisi tabii ki ARTAN Elektrik ve Elektronik, kendisi Ekerek Köyü'nden İstanbul'da yıllarca yaşadı. Ve daha sonra şimdi tabii ki değerli kardeşimizi tanıyacak. İçeride de bizlere ne gibi hizmetler sunacağını bizlere anlatacak sevgili dostlar. Evet, kolay gelsin. Tuzluca'mıza geldiniz. Hayırlı olsun. Dönüş yaptık. Önce sizi bir tanıyalım ve tabii ki ARTAN Elektrik ve Elektronik olarak ne gibi hizmetler sunacaksınız Tuzluca'mıza?
Evet, ben Üçkaya Köyü'nden Hasan Artan ismim. 15 yıldır İstanbul'da ikamet ediyordum. Memleketime dönüş yaptım. Halkımıza hizmet etmek için elektrik işi, elektronik işi, kamera sistemleri, güvenlik sistemleri, uydu sistemleri, bütün hepsini yapıyoruz. Küçük ev aletleri tamirleri yapıyoruz. Yani bildiğiniz ev aletleri, bütün her şeyi yapıyoruz. Malzeme satışımız falan var. Elektrik malzemesi satıyoruz, kamera güvenlik sistemleri satıyoruz, uydu sistemleri satıyoruz. Elektrik tesisatı, bina tesisatı, proje, plan hepsini yapıyoruz. Elektriğe dair her şeyi yapıyoruz yani arıza, tamir, bütün her şey 7/24 açığız. Her zaman arayabilirler. Evet, Tuzluca'da ikamet ediyorum zaten şu anda. Her saat arayabilirler yani 7/24 ulaşabilirler.
Memleket
özlemi, köyümü özledim, memleketin insanlarını özledim. Onlara hizmet etmek istedim. Onlarla daha iyi bir zaman, bir vakit geçireceğimi düşündüm. İstanbul'da artık biraz daha zor yaşam, hayat. Ondan dolayı dönüş yapmak istedim. Yani güvenlikle alakalı bir de elektrikle alakalı bütün belgelerim mevcuttur. Bütün eğitimlerim falan mevcuttur. Hepsini aldım. İstanbul'da olsun. Iğdır'da daha önce elektrik tesisatında çalıştım. İstanbul'a gitmeden önce. Bütün her şeyim mevcuttur. Yani belge olarak, resmi olarak bütün belgelerim falan mevcuttur.
Tuzluca TV. Her zaman yanınızda.